Merhaba, Burkay ben. Benim bir sorum olacaktı. Ee, günlük hayatta kumar, alkol, sigara ya da sosyal medya gibi birçok farklı türde sıklıkla karşılaştığımız ve hatta bazen bizi de etkisi altına alan bağımlılık nedir ya da nasıl tanımlanır? Ve en önemlisi nasıl tedavi edilir? Teşekkürler.
Bağımlılık, kişinin gördüğü zarara rağmen bir davranışı tekrarlayıcı biçimde devam ettirmesidir. Bu davranış bazen alkol kullanımı, bazen madde kullanımı, bazen kumar oynama davranışı, bazense dijital oyun oynama davranışıdır. Kişi gördüğü ruhsal zarara, sağlık problemlerine ve sosyal problemlere rağmen bu davranışını durduramaz. Bu zararlarda kastettiğimiz bazen okuldaki başarının düşmesi, bazen iş kayıpları, bazen aileyle, bazen arkadaşlarla, bazen eşle ya da partnerle olan sorunlardır. Bazen kumar oynama davranışında olduğu gibi ciddi maddi kayıplar, bazen de adli problemler bu sürece eşlik edebilir. Güncel veriler bize şunu göstermektedir ki bağımlılık bir kişilik meselesi, bir iradesizlik ya da ahlaksızlık değildir. Bağımlılık aslında tekrarlamalarla giden uzun süreli bir beyin hastalığıdır. Ve bu nedenle de tedavisi yine profesyonel bir şekilde yürütülmelidir. Bağımlılığı olan kişi ya da bağımlı bir yakını olan kişi yardım için kendisine en yakında bulunan psikiyatriste ulaşabilir. Yine aslında ülkemizde bu alanda özelleşmiş hizmet veren amatemler pek çok ilde bulunmaktadır.